Güvenli bir şekilde villa rezervasyonu nasıl yapabilirim? Tamam, biz villayı beğendik, gördük, hoşumuza gitti. Biz bu villayı kiralayacağız ama size nasıl güveneceğiz? Haklısınız. Günümüzde şu anda birçok vakayla karşılaşıyoruz. Haberlere çıkıyor, villaya gelecek, rezervasyon yaptığı kişiye ulaşamıyor vesaire, bu gibi durumlarla çok çok karşılaşıyoruz. Özellikle yaz aylarında. Burada kiralama yapacağınız zaman Dal villalarından veya herhangi bir X bir firmadan bu firmaya TÜRSAB A grubu seyahat acentası belgesine sahip misiniz diye sormanız gerekiyor. Yani bir firma Türkiye'de villa kiralama hizmeti vermek istiyorsa bu belgeye sahip olmak zorunda. Bu belgeye sahibiz derse belge numaranızı öğrenebilir miyim diye soracaksınız. Almış olduğunuz belge numarasını Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın web sitesinden hem de TÜRSAB'ın kendi web sitesinden sorgulamasını yapacaksınız. Bu firma hakikaten var mı? Adres tutuyor mu? Konuştuğum insanlar birbirini tutuyor mu? Sorgulamasını yapmak durumundasınız. Yaptığınızda herhangi bir problem yoksa güvenli bir şekilde villanızı kiralayabilirsiniz. Veyahut da firmanın web sitesinden online rezervasyon yapacaksınız. Web sitesinde de zaten bu belgeye sahip olanlar gözünüze soka soka bunu söylüyor zaten. A grubu seyahat acentası belgesine sahibiz. Oradan sorgulama linki koyuyor. Bastığınız zaman oraya yönlendirmiş oluyor. Tabii ki bu linke bastığınız zaman oradaki detayları da kontrol etmeniz lazım. Bu firmanın zaten bir ofisi olmak durumunda. Hakikaten bir ofisi var mı? Yani sorguladığınız yerde zaten firmanın adresi çıkacak, telefon numarası çıkacak. Bunlarla eşleştirdiğiniz zaman güvenli bir şekilde villanızı kiralayabilirsiniz.
dal villaları nokta com.